Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte TOYBOX kutu açılımı yapacağız ve ses kaydetme cihazı bulacağım.
Bugün Toybox
<laughs>
Hadi başlayalım. Şimdi
İlk ben açayım.
Evet.
önce Ayaz bundan başlasın.
Üstümün kusuruna bakmayın. Köpeğim yırttı.
Aha. Ne çıkıyor ondan?
Bir şey çıktı. <laughs>
Şeye bak. Tam çikolata çıktı.
Peh. Peh.
Bakalım ne çıkacak ondan.
Çok merak ediyorum.
Abicim.
Toprak sen de aç.
Dur. Verme.
Yardım edeyim mi?
Ayaz direkt çek onu. Öyle açılmaz. Hı. Helal olsun. Ne çıktı?
Vay.
Oyuncak çıktı.
Onu mu çekti gerçekten?
Aa güzel bu ama şırıngalı mı? Ne değişik bir oyuncak o.
Aa, bir şey çıktı.
Abi çık çık.
Dök yere, yere koy. Yere koy. Koy yere, neymiş o? Videodakilere baktıralım.
Şırınga gibi bir şey.
Şırınga şeklinde anahtarlık.
Aa şey bu tartı. Şey ağırlık tartıyor bu. Güzel. Sen aç şimdi. Yine güzel bir şey çıktı Ayaz. Toybox'u tebrik etmek lazım.
Evet.
Çocuklara güzel oyuncaklar çıkarıyorlar.
Aa, açamıyorum.
Aç aç aç.
Aa, bunu huyla mı yap? Aa, çocuğun yüzünü yamulttuk. Evet, böyle yamulttum.
Aç Toprak.
Açamıyorum.
Yap sen de bir çık, midem bulandırdı.
Yardım et. Elim kırıldı.
Sen tut bir kısmından. Birisinden. Alt tarafı bir şey açacağınız. Açabildin mi?
Hayır. Ver.
Sen çek beni. Beni çek.
Evet.
Güzel çek.
<laughs> Tamam, şimdi bu açıyor.
Ben bu muyum?
Evet. Ha, tamam al, ben açacağım.
Heh.
İlk önce çikolatasını şöyle göstermek istiyorum. Çikolatası Ayaz'ınkinden de beter.
Bakayım.
Şimdi oyuncağa bakalım hadi.
Şöyle. İlk önce ben bakayım.
Ne çıkmış?
Bunu mu çekti gerçekten?
Aç, aç. Göster. Aynısı mı çıktı?
Yok.
Toprak ama izleyiciler merak ediyor. Hani
Evet.
Bunu mu çekti ya?
Toybox ne yaptın sen ya?
Bunu çekmiş.
Çok dandik bir şey bu.
tamam. Şimdi Ayaz,
Kırıldı.
İstemiyorsan bana ver.
Ayaz aç bunu.
Ver.
Aman neyse.
Ayaz aç kutuyu, aç kutuyu aç Ayaz.
Versene Ayaz onu bana.
Peh.
Çok hadi.
Kırmış.
Ayaz açıyor.
Kırmış Mert abi.
Zaten çok dandik.
Ne çıkacak?
Sarı. Sarı kutu çıktı.
Kutu, daha kutuyu açacaksın.
Neyse sonra hallederiz.
Hadi bakalım.
Sakız hem de
Kutuyu aç.
Sıra ben de şunu açayım arkadaşlar.
çıplak. Çıplak bir çocuk çıktı. Peh.
Kutuyu aç.
Ay, ben atma çöpünü.
Çıkar onu.
Çıkmadı. Bu ne?
Bu ne? Yine mi kalem tıraş?
Yok, kalem tıraş değil, bu zarlı bir şey.
Sihirbazlık şeyi mi?
Zarı olan bir iş.
Evet, sihirbazlık şeyi.
Bakın bana böyle bir şey çıktı.
<laughs> Zar çıktı Ayaz'a.
Bende böyle bir şey çıktı.
Kutunu aç. Kutuyu aç.
Bana yumurtadan böyle bir şey çıktı. Yazıda böyle bir şey çıktı.
Ayaz kutuyu aç da.
Ben de o zaman yeşili açıyorum.
Ayaz. Tamam. Aç hemen.
Pembe kutu çıktı içinden.
Bakalım ne çıkacak.
Acaba neden?
Acaba hesap makinesi mi çıkacak?
Ben şöyle sakızını göstereyim.
Sakızı boş ver sakızı.
Zarı.
İzleyiciler şu an şeyi merak ediyor.
Bakın şöyle bir sakızı var.
Kutudan ne çıktı onu merak ediyor.
Sizi yiyeyim de. <laughs>
Hadi.
Ses garip. Kapalı bir şey.
Bakalım.
Kapalı bir şey.
1, 1, 2.
Masada aç, masada. İt. Ney bu? Ha iyi.
Yalan.
Tamam. Ne olduğunu biliyoruz. Ayaz aç.
Yalan bir şey çıktı ya.
Aç Ayaz.
Bir şey söyleyeceğim de bunu nasıl çekiyor?
Toprak, onu daha önce kullanmıştık. Aç onu.
Bir göstereyim. Bakın.
Boş ver, kutu açılımı yapıyoruz biz şu anda. Aha, yeşil paketten yeşil kutu çıktı Ayaz'a.
Ne kadar şans. Şu tipe bak, maymun surat.
Aç.
Aa, bozulmuş bu. Bu ne?
Bırak ya.
Ne çıktı?
Patates çıktı.
Neymiş o? Gösterelim izleyicilere.
Çok güzel bir şey çıkmış ha kardeşime.
Oyuncak ama.
Bu ne?
Oo, kilit.
Çok istediğim çıktı.
Kilit çıktı. Plastik kilit. Güzel. Sen de aç.
Bu dandik.
Hadi. Bunu aç.
Sevmediysen bana ver.
Yok canım.
Bu soğuk bir şey.
En sonkini ben açacağım. Soğuk mu?
Soğuk mu?
Ay. <laughs> Sakızımız.
Aha.
Yumuşak.
Aç bakalım. O ne?
Bunu beğenmedim. Al bu senin olsun.
Bakalım. Bu ne be? Aa!
Benden bunlar çıkmış da yengem kırdı.
Tamam. Şimdi sıra bende, bunu açma sırası. Bunu açacağım.
Çok dandik şeyler çıktı ha.
Ayaz. Biriniz beni çeksin.
Acıma.
Kutuyu çekin sadece. Kırmızı bir kutu var.
Aa. Anne.
Hesap makinesi çıkmadı.
Ne çıktı? Aha yine aynısı çıktı. Zar çıktı. Neyse. Tamam. Bugünlük bu kadar yeter.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sen de görüşürüz.
Görüşürüz.